Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü bahsedeceğimiz video konusu kışlık lastik ile alakalı olacak. Kışlık lastik ile alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben Pirelli markasını tercih ettim. Tercih etmemin sebebi aracı olan uyumluluğu, kış ve kar, özellikle karlı havalarda performansı, desibel ölçümlerine bakıldığında bana bu mantıklı geldi. Size farklı bir marka mantıklı gelebilir. Fiyatı 12 ile 20 bin lira arasında değişkenlik gösteriyor. Kışlık lastik alacak arkadaşlara bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Tavsiyem şudur. Kışlık lastik alındığında ikinci el piyasası olmayan bir lastik. Dolayısıyla daha önceden almış, kullanmamış arkadaşlar ilk tercihiniz olsun. Yani sahibinden.com'a girdiğinizde lastiği almış, arabasını satmış ya da kullanmamış, bir kenara kaldırmış, köşede duran lastikleri tercih etmekte fayda var. Çünkü ikinci el piyasası çok hızlı olan bir lastik değil. Yani yazlık lastik olsa hemen gider ama kışlık lastik olunca hemen gitmiyor. Şimdi biz ürünlerimizi aldık. Pirelli marka dediğim gibi 2024 tarihli 11. ayında alınmış. Yani hemen hemen 2025'in ilk ayları diyebiliriz. Şimdi gideceğiz, lastiğimizi taktıracağız. Bu sene kış erken gelecek. Kendini çok belli etti ve çetin bir kış yaşayacağız. O yüzden ben Kartepe'de falan da video çekeceğim için Kocaeli'de ikamet edenler bilir. Erkenden taktırmayı düşünüyorum. Çok da erken sayılmaz. Ortalama şu an lastik değişim ücretleri 750 ile 1250 lira arasında değişkenlik gösteriyor. Lastiğimizi tekrar takınca orada da bir kare video alacağım. En sonunda da videoyu bitireceğiz. Aracımızı getirdik. Şu an üzerinde yazlık lastikler var. Yazlık lastiklerimiz sökülecek. Balansla beraber toplamda 1000 lira bir fiyatı var. Dediğim gibi bu fiyat 750 lira, 1000 lira, 1250 lira arasında değişkenlik gösteriyor. Lastikler sökülecek, kışlık lastiklerimiz takılacak. Kışlık lastiklerimizden de biraz bahsetmek istiyorum. Kışlık lastiklerimizin önemi büyük. Ege, Marmara ve Akdeniz bölgesinde yaşayan arkadaşlar genelde kışlık lastik kullanmıyor. Ama kullanmalarını tavsiye ediyorum. Can ve mal güvenliği için. Tabii öncelik canımız, hem de diğer insanların canını da tehlikeye atmadan kışlık lastiği zorunlu olarak düşünüp kışlık lastiklerimizi kullanmalıyız. Hayati önemi büyük. Yine lastiklerimiz takılsın. Balans esnasında tekrardan şey yapacağım. Evet, şu an lastiğimizin balansı alınıyor. Balans makinesinde. İlk lastiğimiz takıldı. Duruma göre kurşunlar yapıştırılıyor. Veyahut da var olan kurşunlar çıkartılıyor. Duruma göre müdahale ediliyor. Yani lastik değişimlerinde bunun yapılmasına dikkat edin. Çoğu zaman yapılıyor zaten. Ama yapmayan yerler de mevcut.
Evet, şu an lastiklerimiz takıldı. Birazdan ipten inecek araç. Tekrardan yola devam edeceğiz. Araç içinde görüşmek üzere. Montaj sonrası havalı tabancadan sonra böyle bu şekilde T bijonla elle yoklama yapılıyor. Bu havalı makinenin torkuyla alakalı olan bir durum. Torkunun yetersiz olabilir, ayarıyla oynanmış olabilir. O yüzden tek tek lastiklerimizin bijonları tek tek yoklanıyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şu an kışlık lastiklerimiz takıldı. Lastiklerimiz takıldı. Şu an ilk izlenimlerle alakalı bir video çekmek istedim. Videonun devamı niteliğinde. Üzerimizdeki lastikler 225 45 17 ebatında. Bu ebattaki lastiklerimiz yazlık olanların markası Dunlop. Dunlop'u bilenler bilir. Gerçekten sert bir lastiği var. Şimdi yine aynı ölçülerde 225 45 17 ebatında. Ebatlar değişmedi. Sadece marka değişti. Pirelli'nin kışlık lastiklerini taktım. Ya bu kadar fark ettiğini ben düşünmüyordum. Yani gerçekten aşırı bir şekilde araba konforu arttı. Bu Dunlop'un vermiş olduğu sertlik gitti şu an arabadan. Araba daha yumuşak bir hale geldi. Tabii bunda lastik hamurunun da faydası var. Şu an gayet ilk izlenimlerimiz iyi. Yine dediğim gibi kışlık lastikleri taktırırken taktıracağınız yerde çok önemli. Dikkat edin. Tekrardan gördüğünüz gibi T bijonla kontrollerini sağladılar. Bunun olmasına dikkat edin. Kış gelmeden zaten bu erken gelecek bu kış. Yine bir ay öncesinden çok da yaza kalmadan, yani yazın biliyorsunuz kışlık lastiklerinizin ömrü biter. Erken azalır. Ama şu tarihlerde takmak, Ekim, Kasım gibi takmak bir sorun olmaz. Lastiklerinizde herhangi bir yıpranmaya sebebiyet vermez. Zaten sabah ve akşamları ortalama 15-14 derecelere düşüyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok şu anlık. Böyle bir video çekmek istedim. Siz de kışlık lastiklerinizi yoksa bile, ikinci el olsa bile alın. Sonuçta şu an hiçbir şey ucuz değil. Yani hem can kaybı hem mal kaybı. O yüzden kışlık lastiklerinizi kullanın arkadaşlar. Kışlık lastiklerinizi sıfır almaya gerek yok. İnternette kullanmayan, kışlık lastiklerini satmak isteyen birçok arkadaş dolu. Onlarla iletişime geçin. Filo lastikleri var. Onlardan bakabilirsiniz. Para vermek istemiyorsanız sıfırına. Bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Siz kışlık lastik kullanıyorsanız yorumlarda da belirtin. Hangi kışlık lastiği kullanıyorsunuz? Memnun musunuz? Bunlardan bahsederseniz daha iyi olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.